Arkadaşlar, bugünkü videomuzda çıkabildiğin kadar yukarıya çık ve çok güzel bir manzara seni bekliyor oynuyoruz. Aa, daha başlar başlamaz gitti. Şuradaki sağ alttaki şeyi yapmak zorundaydım arkadaşlar. Yoksa yani ekranı çeviremezdim böyle. Hop bala cıp bala hop bala cıp bala. Aha pembedeyiz ya. Hayır. Oh. Konuş. Ne? İş alanı 67 67 mi? Ne diyor oğlum? Hayır. Ya abi bu nasıl iş ya? Ya arkadaşlar biz başka oyuna geçelim mi? Bence geçelim. Haydi bismillah. Geç! Lan 99 Night the Force'a ışınlandık. Tamam da gelen geyik tarafından kovalandım zaten zamanımda. Arkadaşım Volkan'ı kurban ver. Balık olmayan öğeleri balıklaştır. Ne diyor oğlum? Ne oluyor? Tövbe. Aa, hile var. Hileyle girdik yine. Yine hileyle girdik arkadaşlar. Aa, bir hile çıktı ya. Olsun, 130 günlüklerle girdik. Güzeldir o da. Haydi bismillah. Haydi. Haydi hızlı hızlı hızlı. Haydi haydi haydi. Hop hızlan hızlan hemen. Hızlan koş koş koş. Tablet yüklenmiyor. Tablet donu, tablet çöktü arkadaşlar. Belki sesini açayım. Belki hoşlanmazsınız. Sana yardım edeyim. Dur arkadaşlar, alarmım çaldı. Lan onları ben alacaktım. Hemen odun kasarak ateşimizi şöyle bir 3. seviye yapalım. İnşallah volkan bölgesi vardır. Hadi kırıl, kırıl. Heh. Arkadaşlar size bir bilgi vereyim mi? İyi, kötü baltayla bu ağaçlar 13 seferde kırılıyor. Neden 13 bilmiyorum. İyi baltayla 5 seferde. Güçlü baltayla da bir seferde. Güçlü baltayla bu ağaçları ise hatırlarsınız. Güçlü baltayla bir keresinde kazmıştık 35 kere.
Hemen şuradaki sandığımızı açalım. Orada kömür de oluyordu. Alalım şunu, hemen gelişimlerimizi falan filan yapalım. Ne gelişim oğlum? Bu oyunda Minecraft gibi gelişim mi var? Ya da başarım he, başarım he. Minecraft gibi başarım mı var? Arkadaşlar, yakın zamanda Minecraft çekmemi istiyorsanız abi Minecraft çek demek için bu videoya 3 like atın lütfen. Oğlum like gelmiyor lan. Bak bir tane videomda izlenme sayısı 1000, like 3 tane sadece ya. 1000 izlenme sayısı arkadaşlar. O yüzden sizin gücünüzü bir daha test etmenin zamanı gelmiş galiba. Headshot. Headshot vuramadım ya. Adamını bu kadar da öldürdük. Headshot. Headshot. İkili headshot yapmayı çok seviyorum. Headshot. Hayır, headshot yapamadım. Tekrar doldu. Headshot. Headshot. Ve anahtar. Oha, en sonuncusunda neden çıktım ki? Arkadaşlar, benim klasımı almak birazcık zor olabilir. Çünkü 70 tane elmas biriktirmeniz lazım. 70 tane. Tamı tamına 70 tane. Yuh. Harita tamam, güzel. Sonunda haritamız var. Sonunda. <laughs> Sonunda. Çok güzel. Benim fenerim var. Başlangıçta bu klas geliyor. İlk gecede hatırlarsınız ya da belki bilmezsiniz, ben size söyleyeyim. Bir şey olmuyor. Ama şu anda ben ateşe gitmem lazım. Çünkü çocuğu kurtardım. Ay imdat! Oha! Enerji! %100 enerji. Bu nasıl bir enerji? Tık tık gidiyorum. Lütfen enerji. Umurumda mı değil hiç hanginiz ikinci aman iki böyle enerji. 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 Ay ay. Kardeşler, nasıl oynamak? Tamam. İlk defa tavşan öldürüyorum. Tavşana ya. Oo! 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 Tek de tavşan ayağı çıkarttık. Tek de tavşan ayağı çıkarttık. Tek de tavşan. Tamam lan, iyi balta ve iyi çuvalımız şimdiden hazırdır. Değil mi? Olsun abi.
Nerede lan bu geyik? Yemedim mi lan seni? Anne terliğe geliyorlar. Yavaş yavaş sabah olmaya başlamış. Havaya bakın. Aydınlanıyor. Aydınlandım ya. Hava pov. Aydınlandım ya. Vay. Abi daha 3. seviyedesin. Alfa kurt olamaz. Değil mi? Oha! Bunu da tahmin ettim. Yani denk getirdim. Yani her neyse. <laughs> Yani direkt her neyse. Lan oğlum lan. Bilgimiz Türk tüccarı gelmiş. Bana ne? Bana ne? Lan lan. Kömürü atacaktım ben sadece. Hoppa. Şunu da alayım götüreyim. Osman. Haydi hızlı, hay haydi haydi hızlı, hay hay. Haydi hızlı, hay haydi haydi hızlı, hay hay. Oha, X işareti yapıyorum ben bununla. Aşağı düş. Ay, diyeceğim diye şey yaptım ya. Arkadaşlar bu arada mobilde oynadığım için böyle bir ekran var. Solda öyle bir şey var. Oha. Önce bir iyi balta alalım senden. Sonra da iyi çal. Tamam, şimdi bayağı bir uzaklara gidebiliriz. Aa, şarjım bitiyor. Ana şarjım bitiyor. Aa, şarjım bitiyor. Ana şarjım bitiyor. Şunlardan öldürüp böyle bir 3 tane tilki şeysi alıp burayı gezmeye başlayacağım. Bismillah. Allahu Ekber. Bir tane çıktı. O zaman benim bir tane daha tavşan ayağı bulmam lazım. Şimdi tavşanlar hiçbir şey yapmıyoruz. Çok savunmasızsınız. Geyik sizi tek pençesiyle öldürüyor. Ben de sizi yemedim mi? Ulan sadece kaçıyorsunuz manyak.
Abi ben alfa kurt kürkünü şu anda nereden bulayım abi? Oha ye. Çok güzel bir yer var orada. Oha ye. Şimdi kara yerine gidebiliriz. Orada da bande yapacağız. Lan arkadaşım öldü. Benim bandajım var. Sümemis. Oha hani oyuna güncelleme gelmişti ya. Abi işe gel. Oha. Yuha. Yuha işte. Ne diyeyim daha? Abicim benim bandaj var. Ben seni korumak. Koruyamamak. Ben seni havada iyileştiriyor. İyileştiremiyor. Hadi iyileştireyim artık. Havadayken. Kardeş bak. Seninle bu işimiz daha çok o zaman. Tamam tamam tamam, güzel. Şunu öldüreyim de birazcık yemek alayım. Ben yemek... Oha lan burada yemek varmış. 3, 4. Şimdi aşınma diyelim bari o. Tamam tamamdır babam. Tamamdır babamam. Tamamdır babamam. Oha yeni kelime. Oha yeni kelime. <gasps> Yeni kelime. Arkadaşlar ben yeni bir kelime buldum. Lan oğlum neden burada bu kadar fazla tilki var? Kar tilkisi. Tiksinir mi ya? Arkadaşlar bakın bandemiz burada. Koyduk iki tane ve bande. Ayı mı var? Ayı mı var? Tamam yokmuş. Arkamdakiler beni bırakmıştır diye düşündüm. Ayı mı var oğlum? Bu ses ne? Tövbe. Ya oğlum bu ses ne? Tövbe. Korkutmayın beni ha. Korkuturum. Korkutmayın, korkuttururum. Anladınız mı? Korkuttururum. Oha. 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 Burada çok güzel şeyler var. Ama çok kötü şeyler de var. Aa, bizimkilerden birinin kurbağa ateşi var galiba. Bunu alabiliyor muyum ben? Yok. Ayı sesleri buradan geliyormuş yani. Tövbe.
Bandemiz olduğu için sıkıntı yok babalar. Bandemiz var babalar. Ben şuraya gireyim. Seni öldürmeye kalkışırsam bana ne olur? Seni öldürmeye kalkışırsam bana çok kötü şeyler olur. O yüzden seni buranın içinde öldüreceğim. İçinizden birinin bile şeyinden çıkmadı. Pasta da yedik, canımız doldu. Şunu da kıralım. Abi şunu iyi iyi baltayla kırmak işkence ya. Bir de bunu berbat baltayla kırdığınızı düşünün abi ya. Aa. Burada çok güzel şeyler bulalım abi. Şuradan gitmeyelim. Orada neyin olduğunu biliyoruz. Neyin bizi beklediğini. Tilki yağmuru. Peki. Kurbağalar bize göletlerin yanında sıkıntı çıkarır. Oha, elmas kulesini buldum. Oha. Oha, elmas kulesi. Beni görme, beni görme. Beni görme. Beni görmedi. Ya Allah, Bismillah. Hüseyin Bolt, Hüseyin Bolt, Hüseyin Bolt. Oh, wow, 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 oh my gosh. Oh. <laughs> Oha, yani kış bölgesi olmasa da çok güzel şeyler bulunuyor. Bayağı bir yakıt buldum ben mesela. Hem de daha 6. günden. Yani 3. gündeyiz şu anda ama. Ama ben hiç şey anlamadım. <laughs> Ben de ne olduğunu. O şunu bırakmayalım. Şunu da alalım. Artık kamp ateşine dönelim. Sizler gelin bakalım. Şunun şeyini doldurun. Gelin lan. Heh, adam olun. Adam olun canını da. Aa, bakın burada kurbağa kral var. Onu bir keresinde öldürmüştüm. İçinden bir tane anahtar çıktı. Yeah, 5. seviye oldu. Bye bye canım arkadaşım. Ama böyle şeyler yaparsan biz seninle nasıl konuşacağız? Valla ben de bilmiyorum bacım ya.
Güzel güzel. Ateşi 5. seviye yaptık. Sen de ye. Abla sen hile. Abla hile. Abi şaka mısın? Abla hile. Evet arkadaşlar, biz devam edelim. Şöyle doğru hiç gitmemişiz. Ayılarla dövüşmenin zamanı geldi. Ama kutup ayıları değil. Kutup ayıları çok kötü. Yakında ateşi inşallah 6. seviye yapacağız değil mi? Hemen. Evet. Akşama saldırı var. Saldırı varsa yarın da yağmur var. Şunu aklınızdan çıkarmayın. Saldırı varsa sonraki günde ya. <gasps> Oyunun en güçlü sandığı. Allah'ım. İnşallah senin içinden dev bombalı tüfek çıkar. Dikenli vücut. Oyunun en güçlü zırhı orman parçasındaki mücevher. Hemen. Oha. Ne oluyor oğlum? Ne diyor oğlum? Oo tamam, sen güçlüsün biraz. Güçlü kurbağacık gördük. Oh yeah yeah. Burası iyidir babam. O da iyidir babam. İşte bu babam. Lan. Oğlum demiştim ben. Bakın deri zırh. Alamıyorum bak. Alamıyorum çünkü benim zırhım ona çok kat kat daha güçlü. Gel lan buraya, kafes dövüşü hadi. Ha iyi. Ben de ona buradan vuramıyorum ki. Oha tipe gel. Hem bana vuruyor, kendisi hasar alıyor. Oğlum kurt bana 3 kere vurdu. Nasıl canım gitmedi lan? Tamam, bir bandajımızı bulduk. Acaba üstüme ya yıldırım çarpınca kaç canım gidecek? Normalde deri zırhım varken yarım canım gider. Oğlum medkit çıksaydı keşke ya. 3 tane bandaj değildir. 2 tane bandaj zaten bir tane medkit tabii. O Alfa Kurt babamızdan uzak duralım. Alfa Kurt baba power'lı. Ciddi ciddi power'lı. Bismillah. Ay bismillah. Burada normal kurt doğmuyor biliyorsunuz. Bandajlardan kendimi korun da oğlum burada ayı doğuyor. Burada tuzak var. Oh yeah. Oha buradan bandaj çıkabiliyor mu lan? Ya.
Orada altın sandık vardı da yani. Harita yetmedi arkadaşlar. Harita sınırına geldik. Tam bizimkiler her şeyi halleder. Ayı! Ayı! Ayı beni gördü! Ayı! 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 Ayı var. Ayı var peşimde. Sen oradan geçemezsin, geçersin. Abi imdat, arkamda iki tane öküz. Ya ayı var işte ya. Beni bıraktın değil mi? Sen beni bıraktın değil mi? Ha, tamam. Sıkıntı yok o zaman. İnşallah geyik falan gelmez. Yoksa bayağı bağırırım. Bayağı bağırırım bak. <gasps> Yeah bro. Oh my gosh, oh my gosh. Sü sü sü. Sü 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 sü. Abi ayı sesleri geliyor. O ayı hala yakınlarda. Tamam. Küçük ezik ezik kurtlardan bir şey olmaz. Lan. Geyik geliyor, geyik geliyor, geyik geliyor. Geyikten mi korkacağım lan? Zırhıma bak, dikenli dikenli, mikenli mikenli, çikenli çikenli, çukunlu çukunlu, çikenli çikenli, çukunlu çukunlu. Çıkınlı çıkınlı, çikinli çikinli, çıkıntılı çıkıntılı, çikintili çikintili, bay bay geyik, bay bay. Ezik geyik. Çekilin. Oha. Ben ne kadar fazla yakıt kabı toplamışım. Oha, 7 tane yakıt toplamışım. Aşkım base yapalım ne? Onlar yoksa şey mi? Tövbe. Tövbe. Abi mermi kasası yapmak istiyorum ama bunun için 3 tane şeye ihtiyacım var. Abi sen şaka. Bıktım ben ama. Şu yağmurdan. Ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Tövbe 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 tövbe. Öldürdüm. Senin yemeklerini yiyebilirim. Koştur koştur lay lay lam, koştur koştur bay bam. İnşallah haritadaki bütün şeyleri yemem. Yakıtları. Tamam, burada kış biyomu varmış. Dayanırız baba. Bandemiz var bizim, bande. Arkadaşlar şarjım 5 bir saniye lütfen. Abi sen şaka yapıyor olmalısın. Her neyse arkadaşlar, maalesef bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Üzülerek görüşürüz.